Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bir üç Fiat Egea neden ee, fiyat bayilerinden çekildi ve satışta değil, bunlardan bahsedeceğiz. Belki şu an bile videoyu izlerken öğreniyorsunuzdur. Arkadaşlar çoğu bayi elindeki bir üç Fiat Egea'nın satışını bitirdi. Ee, yeni Fiat Egea bir üçte satmıyor. Ee, bilginiz olsun. Ee, bunun nedenini e, araştırıp biraz daha yorumlara net bir bilgi konacağım. Aklımda birkaç e, duymuş olduğum bilgi var fakat e, doğruluk ve yanlışlık konusunda emin olmadığım için söylemek istemedim. E, video olsun diye de videoyu önceden bir çekmek istedim sizlere. Bilginiz olsun. Kanalımız Fiat Egea, Renault grubu, Megane, Renault, Ford, Honda e, grubu araçların fiyat performans olarak çekmiş olduğum bir kanaldır. E, sizlerden biriyim arkadaşlar. Farklı bir insan değilim. İdealim güzel bir kanal olup e, izleyicilere güzel bilgiler vermek, e, güzel videolar yapmak. Naçizane isteğim de sizlerden bir abone daha olsa benim için yeterlidir. Şimdiden teşekkürler. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Görmüş olduğunuz araba Fiat Egea bir dört <clears throat> Lounge paket bir araba arkadaşlar. Ee, bunların değinimlerine ben değineceğim. Neden bir dört aldım veya bir altı veya bir üç değil, bunlara da değineceğiz. Ee, bunu inceleyeceğiz şu anda. Fiyat olarak nasıl, yakıt tüketimi, yakıt performansı, işte iç konforu, sürüş konforu nasıl, tavsiye eder miyim? Ee, bunlara değineceğim. Şimdi arkadaşlar araba gerçekten hoş bir araba, güzel bir araba. Kozmetik olarak da güzel, tasarım olarak da güzel. Ee, beni etkileyen ve cezbeden bir araba. Ee, yani ben bu tamamen kişisel zevke ve e, eğlenceye kalmış bir durum. Bu arabanın bir dört Easy'si gerçekten çok dandik duran bir araba. bir altı Easy de bir üç Easy de çok dandik duruyor. Kasa güzel, kasayı hoş yapmışlar ama bir araba ne kadar iki bin yirmi üç, yirmi iki, yirmi yılında boşsa o araba dandiktir arkadaşlar. Şimdi fiyat perform-, performans olarak sunulmuş ama e, bir insanın bir insanda gördüğü en önemli şey e, üslup ve güzelliktir, bakımdır. Bunu unutmayın. Araba ne kadar makyajlı olursa e, bir o kadar da çekiciliği oluyor. Yani kim ne kadar yok öyle olmaz dese de bu böyledir. E, bu arabanın bir dört ele alırsak bir dört Easy'si ile bir altı, bir dört Lounge arasında çok büyük bir fark yok. yüz yüz elli bin lira bir fark var. Yani bu da ona değer. İşte <clears throat> Allah Allah, ses gitti. Ee, içinin kozmetiği olsun, çelik jantları olsun, işte cam filmleri olsun. Bu arabanın cam filmleri kendiliğinden arkadaşlar. Ee, sadece ben ön tarafı yaptırdım. Arka taraflar komple cam filmli. Ee, bu double ekranı, hayalet ekran, işte bunun özellik iç fonk-, fonksiyonları vesaire. Ee, gayet yeterli ve güzel özellikler. Bakın çelik jant gene keza aynı şekilde. Ee, bunlar önemli özellikler. Yani arabanın albenisini savuruyor. Şimdi ön tarafa değindiğimiz zaman da bakın ön kaput, ön taraf, yani ön tampon, e, hoş duruyor. Zaten, e, bir türlü denk getiremedim. Aslında denk getirdim, video çekmeye fırsatım olmadı. bir dört Launch ve bir dört Easy'yi yan yana koyduğunuz zaman dağlar kadar fark olduğunu sizler de göreceksiniz. Yani çok büyük bir fiyat farkı yok. Günümüz şartında eskiden olsa yüz, yüz elli, iki yüz bin lira çok büyük bir para. Tabii olmayan için Allah daha çok ver, versin herkese. Ee, güzel para ama günümüz şartında yüz elli iki yüz bin çok büyük bir para değil. Ee, sıfır alan arkadaşlar için diyorum. Ee, bence launch paket araba daha bir geçerli, tavsiye edilir güzel bir araba arkadaşlar. Arabanın dış görünüş ve kozmetiği bu şekilde. Ee, arabaya garaj yapmaya uğraşıyordum. Bir buçuk aydır var olan videoları çektim. Bu yeni bir video. Güzel oldu bence. Hoş oldu. Ne yapalım, gidelim. Bir de sürüş videosu yapalım bu videoda. Aslında arabayı çıkarmayacaktım. Araba biraz bulanık ve yağmurlu gibi duruyor. Çıkartmak istemedim ama sonradan da çıkarttık. Arabaya bindiğimde müzik çalabilir. O yüzden belki çalarsa ya kırparım burayı. Arkadaşlar iç kozmetiğine değinecek olursak nasıl çıkıyor bilmiyorum. Bayağı yakın çıkıyormuş. Biraz geri alayım ben. İç kozmetiğine değinecek olursak arkadaşlar arabanın iç kozmetiği bu şekilde. Ee, gayet hoş, yeterli bir araba. Ee, benim sevdiğim, severek kullandığım, evet tekrar olsa alırım dediğim bir araba arkadaşlar. Ee, bu noktada durum bu şekilde. Sormak istediğiniz sorular varsa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah. Ee, yüksek hızlara çıkar.
Ama dediğim gibi arabadan istemiş olduğunuz performans doğrultusunda bu arabayı tercih etmeniz gerekiyor. Ben daha önce B M W'de sürdüm. Ee, Volkswagen'de sürdüm. Düşük mod-, modelli araçlar da sürdüm. Yüksek modelli araçlar da sürdüm. Ee, B M W X altıya kadar sürdüm yani arkadaşlar. Ee, ve benim arabadan istediğim şey belliydi. Ne istediğimi biliyordum. Ve bu yüzden ben bir dört Fiat Egea'yı tercih ettim arkadaşlar. Ee, tercihimde pişman değilim. Mutluyum. İyi ki bu arabayı almışım. Ee, Allah'a çok şükür şu ana kadar bir problemle karşılaşmadım. Ee, istemiş olduğum şeyleri bana yeterli bir şekilde verdi. Araba makyajlı, dış görünüşü beni memnun ediyor. Benim şahsi fikrim. İç dizaynı beni memnun ediyor, yeterli. Ee, sürüş noktasında geri kalmıyor. Ee, öyle eksikliği yok, abartılacak kadar yavaş gitmiyor. Yani bence gayet yeterli giden bir araba. Şu an klima açıktı, klimayı kapattım. Motorun ke-, şeyini veriyor bana. Şu an kaloriferini veriyor. Ee, unutmuşum bak klima, klimayı. A C'ye dikkat edin. Ee, ve gayet yeterli bir araba arkadaşlar şahsen. Ee, onun haricinde ben bu arabayla çok fazla problem yaşamadım. Ee, kardeşlerimle, ailemle beraber gittim, gezdim. Denize gittim. E, piknik yapmaya gittim. Ve gayet yeterli de şeyi geldi yani. Nedir onun adı? Bagajı yeterli geldi. Ve hepimiz de gayet yeterli bir şekilde de, e, sığdık, rahattık, konforluydu. Bir problem yaşamadık. Ailevi olarak binebileceğiniz, e, güzel araçlardan bir tanesi diyebilirim arkadaşlar ben bu araç için. E, bunları söylemiş olalım inşallah. Evet, dikkat edelim. İnsanlar yolda geziniyor. Şimdi eve doğru bir yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. İzmir Sasalı'dayız. Ee, bilerek ben gelip burada videoyu çekiyorum. Giderken de videolar çekiyorum. Uzun yol bir videomuz olacak. Bu videoda olmasa bile bir sonraki videolarda bunu kesinlikle görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kanalımıza destek olmayı lütfen unutmayın. Şu an videonun kaçıncı dakikasındayız?
Sekiz.
sekiz, güzel. onuncu dakikada beni uyar, kapatalım. O zamana kadar da bir konuşma yapalım. Arkadaşlar şeyi açık değil. Şu an açtım. Şu öndeki şeyi bir götürsün. Kapattım. A C'yi de kapattım. Evet, devam edelim bir. İlerisini görelim.
Döndüğüm yola tekrar giriyorum. Şu an o döndüğüm yere gitmeden geri geleceğim. Ee, buraları hem gösteriyormuş gibi görelim, hem de şehir içi trafiğinde ikinci, üçüncü, birinci vites aralığında arabanın yakıt tüketimini görmüş olalım. Biraz sonra da uzun yola çıkacağız. Aslında bizimkilere dedim gidelim dedim. Şu an herkes mangal yapıyor. Ateş yakmış. Gidelim dedim, mangal yapalım. Ee, burada eğlenelim, gezelim dedim. Gelmediler. Şöyle bir bakayım ne yapıyor millet. Ve çok da insan yok aslında. Haftaya da biz gelelim ya. Bu da geri görüş kamerası arkadaşlar. Şöyle. <clears throat> Hoparlör olarak gayet yeterli arkadaşlar bu araba. Hava soğuk gerçekten. Arkası sıcak mı?
Sıcak.
Kaç dakika oldu?
Dokuz kırk iki.
Tamam. Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım inşallah. Instagram Tunahan Ergan bir e, adresinden de bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
onuncu dakika geldik.
Buradan kapatabiliyorsun kardeşim.